Mahmut. Hesaba yaz kardeşim.
Mahmut, bize bir sigara aldır koçum dükkanın hesabından.
Ya kardeşim ben şiştim ya. Kalkalım mı?
Hadi abi.
Hadi gidelim abi.
Evet abi, hadi kalkalım.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Yok daha ziyade siz buyurun.
Ha?
Hayır, burayı ben işletiyorum da o açıdan dayımın yeri.
Ha, sen Volkanların halaoğlusun.
Arkadaşlar Sacit'te der.
Aa, biz de Volkan'ın arkadaşlarıyız kardeşim. Hoş geldin. Buyur çekinme otur.
Yok aslında siz hoş geldiniz de farkında değilsiniz. Hatta benim size çekinmeyin buyurun oturun demem lazım ama zaten siz çekinmemişsiniz.
Pardon?
Ya burası benim, siz kim oluyorsunuz demeye getirmek istiyor kardeşim.
Tipe bak ya. Arkadaşım burası aynı zamanda bizim yerimiz. Geliriz, yeriz, içeriz, gideriz. Hatta biz burada senden eskiyiz.
Şimdi Lollipop, kronolojik sırayla olmuyor bu işler biliyorsun. Beni kontak etmeyin.
Neyle oluyor?
Vallahi YTL olur, dolar olur, avro olur, kredi kartı olur. Dükkanımızda hepsi geçiyor. Ama Volkan'ın arkadaşlarıyız kod adlı para birimini ben bilmiyorum.
Allah Allah, 40 yıllık Sütçüoğlu muhallebicisinde hesap mı ödeyeceğim yani ben şimdi?
40 yıllık değil kardeşim. Bak yazıyor 1944'ten beri. Ve evet, burada yiyen herkes hesap öder. Bu müesseselerin kuruluş amacı budur bir yerde. Hatta her yerde.
Ya amma cakcak öttü ya. Ya ne ukala bir tipmiş bu ya.
Ya arkadaşım siz ne gevşek adamlarsınız. Ben kontak oldum iyice ya. Kafa masaya oturmuşsunuz. Menüyü komple olarak full yemişsiniz. Para da vermiyorsunuz. E ben ne yapayım?
Bir Türk kahvesi söyle canım bize istersen ha. Böyle iyi gider menünün üstüne.
Şimdi Lollipop fazla kaşınma. Aranma, arayan bulur. Bak ben sinirli adamım. Beni daha fazla germeyin.
Biz de arkadaş oluruz diye ümitlenmiştik. Sertaç kardeşim kalk gidelim buradan ya.
3-5 zeytin, çeyrek ekmek cennetimiz değil miydi? Sımsıcacık dost kucağı yorganımız değil miydi? Sarılsana, sarılsana, sokulsana bana. Arkadaşım, can dostumsun desene bana.
Allah Allah, bu ne ya? Sen kimsin be? Ayrıca benim gözlerim niye doldu?
Düşenin dostu olmaz, dost arasan bulunmaz. Gülenay der ki kırmayın gönülleri. Arkadaşlık parayla satılmaz.
He?
Sarılsana, sarılsana, sokulsana bana. Arkadaşım, can dostumsun desene bana.
Allah Allah. Kardeşim bütün manyaklar kadınıyla erkeğiyle aynı mahallede buluşur mu ya? Hayret bir şey be.
Bana bir çay versene bana.
Bize iki Türk kahvesi Mahmut. Dün tatsızlık oldu, içemedik.
Merak etme Mahmut. Parasıyla içeceğiz.
Mahmut, müşterilere söyle, kahve bizim ikramımız, yeter ki hesabı alalım.
Mahmut, müdürüne söyle. Bizim de baklavacı zincirimiz var. Gidip orada yemesini içmesini biliriz ama maksat muhabbet.
Mahmut, söyle arkadaşlara bana baklavayı anlatmasınlar, ben Antepliyim.
Ne? Antepli misin kardeşim? Ben de.
Hadi ya. Neresinden?
İçinden. İlkokuldayken gelmişiz buraya.
Taco. Abi muhabbet koyulaştı yani.
Kusura bakma kardeşim. Hemşire olunca biraz şey oldum ben. Vay be.
Abi kız İngiliz. Onlarda bir cilt var abi, böyle sütü sulandırmışsın gibi. Yani abi rakı gibi yani. Şeffaf beyaz.
Şimdi İngiliz kızları su içerken böyle boğazlarından suyun geçtiğini görürsün derler. Ciltleri ince ya o bakımdan.
Ha, yok artık.
Gerçekten öyle derler abi.
Kardeşim bir bilgi aktarımı olarak bu yani. Sohbet açmak amaçlı değil. Ben 2 ay Londra'da yaşadım. Orada bir sevgilim vardı. Birebir gördüm bunu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen suyun boğazdan geçtiğini mi gördün? Hadi canım be.
Hayır, ben kırmızı şarabı gördüm. O daha kolay seçilebildiği için. Yoksa su bana da inandırıcı gelmedi.
Vay be abi. Harbiden buradan böyle geçtiğini gördün mü yani?
Tabii canım.
Sertaç kardeşim, bana bozuk çalıyorsun ama sen herifle muhabbete daldın hemen yani. Bravo.
Ben muhabbet etmiyorum kardeşim. Tamamen müşteri memnuniyeti amaçlı bir şey bu.
Allah Allah. Biz de seninle etmiyoruz zaten. <laughs>
Güzel, buyurun o zaman.
Merhaba arkadaşlar, ne haber?
Aa, merhaba. Oo Fatoş Hanım. Biz de takılıyoruz, buyurun.
Ay ben işe gitmek zorundayım. Sertaç, yanlış anlamazsan sana bir şey sormak istiyorum. Şurada bir kızarıklık var. Bu sıcaktan olmuş olabilir mi?
Oo, olabilir olabilir tabii.
Öyle mi diyorsun? Hı?
Aha.
Ay hadi görüşürüz.
Aç aç aç.
Ay terbiyesiz.
Onların hepsi senin mi yavrum?
Ne oluyor lan?
Sana ne öyle lan?
Utanmıyor musunuz kardeşim?
Ayıp ayıp alo. Siz kaşınıyorsunuz biraz.
Asıl siz kaşınıyorsunuz. Kaşıyalım isterseniz.
Ne oluyor lan? Geldim kardeşim.
Hoş geldin Sacit.
Mevzu nedir? Niye dövdün?
Namus meselesi kardeşim.
Vay, buyurun o zaman.
Yalnız beyler kavga acıktırıyor. Ben bugün bunu gördüm.
Ha. Vay be Sacit, çok delikanlı adammışsın sen ya.
Eyvallah kardeşim. O zaman buradan derhal hipodroma gidiyoruz çünkü şahane bir tüyo aldım.
Tabii abi.
Hesabı ödeyelim kalkalım o zaman arkadaşlar.
Bak ben bunu duymamış oldum.
Olur mu abi? Mahmut hesabı getir oğlum.
Darılırım. Vallahi olmaz bak konuşmam.
Ya bak şimdi.
Bu dükkan sizin beyler. Bundan sonra burada sizin paranız geçmez lütfen.
Allah Allah. Hiç de sevmem böyle şeyleri ama.
O zaman hadi kalkalım, atlar bizi bekler. He?
Hadi kalkalım arkadaşlar.
Hadi.
Yalnız beyler bu bana çok kral bir dostluğun başlangıcı gibi geliyor. He? He?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.